Elektrik fiyatlarına gelen zamların ardından insanlar tabii faturaları azaltmak için arayış içinde. Evlere kurulan rüzgar türbini ve güneş paneli de tercih edilen yöntemler arasında. Son dönemde bu sistemlere olan talebin arttığı görülüyor ancak dikkat edilmesi gereken kurallar da var. Kolay bir iş değil çünkü maliyeti düşürmek amacıyla başlanan bu tip işler hayal kırıklığına neden olabiliyor.
Zamın ardından çok fazla talep gelmeye başladı. Önceden vermiş olduğumuz tekliflere çok hızlı dönüşler yapılmaya başladı müşteri tarafından. Ama tabii işin de doğru yapılması önemli.
Güneş sistemleri, güneş panelleri konusunda evet biraz daha istekliyim. Onu kurmak ve yapmak isterim. Çünkü hem çevreye katkısı olduğunu biliyorum bunun. Hem de mutlaka evimizdeki enerji maliyetlerini aşağı çekecektir. Kendi evime en kısa zamanda yaptırmayı da düşünüyorum.
Gelen zamların ardından binalara kurulan rüzgar türbinleri ve güneş panelleriyle elektrik üretimine yönelik ilgi arttı.
Apartmanda bütün herkesle anlaşmamız gerekiyor. Birilerinin öncü olup hani bunun hesaplanması gerekiyor yani. Öyle bir şey olursa e, biz karşı çıkmayız yani.
Bu sistemler yetkili firmalar tarafından inşa ediliyor.
on katlı bir binanın beşinci katındasınız örneğin. Balkonunuza koyamazsınız rüzgar türbünü. Solar sistemde de aynı şekilde durum geçerli. Kullanıcı, yani apartman dairesindeki bu kullanıcı direkt e, sistemi yapıp şebekeyle satışını yapamaz. Kat maliklerinden, diğerlerinden bir yazılı olarak onay alması lazım.
Peki depolama olmaksızın, yani aküye gerek duyulmadan bir evin ihtiyacını karşılayacak bu sistemlerin maliyeti ne kadar?
Normal standart bir ev için kasıt çamaşır bulaşık makinesi, lamba, televizyon gibi cihazlarsa üç beş bin liraya bu sistem yapılamaz. E, doğru da söylenmiyordur bu tarz söylemler. Rüzgar türbünü olsun veya güneş paneli sistemi olsun en az elli bin lira civarında bir rakam çıkacaktır. Eğer ki elektrik kesintisinin olduğu bir yerse ya da akülü bir sistem istiyorsa, ki buna amortisman süresi olmuyor. Çünkü belli yıllarda akü değişim maliyeti ortaya çıkıyor. Ortalama yetmiş seksen bin lira civarı bir rakamı çıkıyor.
İhtiyaçtan fazla elektrik üreteceklerle ilgili ise farklı şartlar var.
Enerji dağıtım şirketlerine on kilovattan yirmi beş kilovata çıktı yakın zamanda. Satış yapmak istiyorsanız o takdirde e, dağıtım şirketine bir başvurunuz oluyor mutlaka. E, belli projeler çizilip hazırlandıktan sonra montajı yapılıp burada hem tasarruf yapmış oluyorsunuz, faturanız azalıyor, hem de ek bir gelir elde etmiş oluyorsunuz.
Rüzgar türbini ya da güneş paneli. Her iki sistem için de referansı olan uzmanlaşmış isimlerden destek almak gerekiyor.